Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Özgür'ün görevlerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün sizlerle arkadaşlar eee, Özgür'ün bir görevini daha yapacağız. Hatta yanında yazıyor bakın, sıra dışı nadir ve destansı bir silah işaretle diye. Ben şimdi gidip o silahları bulup size konsolda da nasıl işaretlendiğini şöyle göstereceğim. Hadi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, e, geldim. Şimdi size o üç nesneyi tanıtayım. Bakın arkadaşlar, ilk bu sıra dışı yazıyordu. Hayır, yaygınmış pardon. Hem bir sus. Şimdi arkadaşlar ilk önce bunu atıyorsunuz. Böyle işaretliyorsunuz. Ee, sıra dışı olarak, ay sıra dışı diyorum. Nadir olarak da bunu işaretliyorum. Böyle işaretlediğimde de olmadı. Bir saniye. Evet arkadaşlar, oldu. Ya oldu da bende yazmadı. Oyunda böyle bug'lar var. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoma like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.